E, Kayn'ı bir kere önüne alamazsan gider maçı tek başına taşır, anladın mı?
Would not be.
Orayı görüyor. Okey. Niye o kadar erken bir ward attı peki acaba? Eli kalkmıyor Şar'ın ya vururken. Ping'i çok hissediyorum.
Their screams will echo in this place.
Bakayım wave'in durumu nasıl? Kuşlamış ama o duvarın içinden geçerek kesebilirim o lavuğu. Kutumu basacağım.
Ionian, are they all as confident as you?
There is no one like me.
There is no one like me.
Found you.
Güzel. Bayağı yardımcı olur çocuğa muhtemelen. T P'si var ama. Ha. Bizimkinin de T P'si var, okey. Zed bence Red başlamıştır. Beni görünce beni, beni topta gördüğü için Bloom'a doğru gidebilir. Buradan bir E alayım. Direkt Bloom'a gideyim. Bundan sonra Scuttle'a gideceğim. Hatta buna çarpı atayım şimdi. İki stack zaten. Orada kesebilir ama seni. O şeyini almak için beklersin de. Tamam, bu adam top.
This will only dull the blade.
Şuraya oynayabiliriz ha. Ne yapıyorsun amık deriz. Keşke önceden bassaydım. Aman bırak alsın, bırak bırak. Yo yo yo. Bırak.
Kill the mind,
Bu nasıl sahip değil? O base'i bir tek hızlı atman lazım. Öleceksin orada yoksa. Ama base'e tipi atacaktın ya işte. Çok zor bir şey değil aman koyayım valla. At base'i artık. Gerçi dayı bu durumdayken nasıl atsın değil mi? Doğru.
Rage is in your hands. Let it loose.
Karşı kuşlara gidelim de şuraya bir vision attı galiba çocuk ya.
I have chosen you. You will serve me. Here we go.
Oh, I do like this.
Yarraydık mi? Oo. Benim hatam ya. Gayet öngörülebilir bir şeydi bu. Ben kaşındım. Ama ejderi alamaz. Oo. Siz bayağı aptalsınız herhalde. Gerçekten ejderi ben gelene kadar alabileceğinizi düşünüyorsanız biraz aklınızı kaçırmış olabilirsiniz.
I
Has been slain. An enemy has been slain.
Shit mate. O Red'in canı azdı. Bir şey yapamaz yani. altı yüz vuruyor çarpan. Red'im çıkacak. Bunda teleport mu var? Yok. Nasıl oldu bundan o kadar mana?
An ally has been slain.
Such a waste of time.
Hadi aslında ne yapıyoruz? <laughs> Ananı avradını kaçasım şey bu. Top lane'e birebir bakmışlar. Bizimki T P atıp nasıl öldü peki? O biraz garip. Oo. Aynen kanka vurdun şu an. Gezgin çizmesi almış lan çocuk. Şuna dikkat edin ha.
I see your nightmares.
Aynen. Evet, güzel gördü onu Xerath. Aynen.
Do they trouble you?
O pinglemese ben pingleyecektim.
Not nightmares.
Zed bottaysa bu topu oynayabilirim demek oluyor. Topu oynayıp alamet oynayacağım sonra. Zed oradan gidene kadar. Mavisi için gelecek topa zaten çocuk. Hemen geliyormuş. Hmm.
Deepest fear.
Kesemez misin onu? Kesemez. Okey. Keseyim lan bunu. Kestim.
I am no toy, Kayn.
You possess the hubris of more fearsome
Gel biraz bu tarafa. E'mi harcamayacağım. Oo. Bak benden vision alamadı. Gitti topa.
Has been slain.
audacity.
Ultisi yok. Okey. Arkasından
What will be the final lesson?
güzel. Ultisi yok dedim. Bir şey yapamaz ya. Yarı can yedi hatta. Nice. İki barikat aldık galiba. Üçüncüsü de düşmek üzereydi diye gördüm.
What will be the final lesson?
Hatta düştü mü bakayım? Düşmüş. Üç barikat almışız galiba.
Show you.
Kısa günün kârı. Zaten ilk alamet kule açılmıyor. İkinci alameti genelde mid'e atıyorlar. Ben de mid'e atacağım muhtemelen. Mid'deki kuleyi almak istiyorum çünkü.
Zed's order shackles you.
Bakayım. Sıkıntı ya orası. Dayı zor. Zed bot side. Buraya mı geliyor? Yok, mid'e geç.
Neither time nor violence will end me.
Öyle. Kesin yaşanır.
I have waited eons of this realm in blood.
Şunu almak istiyorum da Poppy bana geliyorsa bırakacağım onu.
Talk, talk. You'll do nothing without me.
Bunun için ölmeye değer mi lan? Değmez de. Kimse de görmüyorum ki şu an. Vision'da falan kimse yok. Ha tamam. Base'e gidiyorlarmış.
Sure, why not?
Base atalım. Bitti çünkü item.
The fight will continue.
Tıt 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 tıt. Aa, bunu kesebiliyor olman lazım senin şu an ya. Ama kötü ulti attım bir tık.
A match made in shadow.
Gidiş yolunu atsaydı kovalardı görev kadar.
An enemy has been slain.
Mesela şuraya atsa ultiyi adam buraya yönelmek durumunda kalacak. Adam oraya yönelince de mecburen yani, yani oraya gidince ya flash'ını atıp şuraya kaçması lazım.
Cuts deepest.
Flash yoksa dolaşması lazım. O zamana kadar Gangplank onu yakalar. E M atarak. E'sine falan hızlanıyor ya karakter. Oradan nasıl X P aldım onu?
An enemy has been slain.
Oo, şurada da vision var. Şunu keselim.
Underestimate me at your peril. Here we go.
Oh.
Killing spree.
Yok mu hiçbir şey ya?
An ally has been slain.
Yarrağıydık mı? Ananı sikeyim.
Enemy double kill.
Ah, Q geçirmiyormuş orada. Double kill mi? Ejder gider. Kötü dive abi. Fokusu belirleyemedik ya. Flash attı. Öldüm kanka.
Ally has been slain.
Ama güzel, nice try. Darkin olduktan sonra çok iş yapacağız da. Darkin olana kadar birazcık çileli. Gerçi şu an Darkin oluyorum, okey. Yetişebilir miyim diye. Yetişirim bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? At gibi koşacağım oraya. Ama ultim yok ya. Ultim olsa.
These legs will take some getting used to.
Ultim olsaydı şurada üç ve bir bile atardım da ultim yok ki kanka, aynen. Ben gelene kadar aldı zaten adam.
Shadows, perhaps. Order, not so much.
Ben buna daha jungle'ını aldırtmam bu arada. O iş yaş.
O red'i var. Gel bu tarafa. Ne yapıyor bu? Ben de gideyim oraya da. Öldün sen ya muhtemelen, aynen.
You have slain an enemy.
Gel buraya.
Double kill.
Gel sen de.
Triple kill.
Hadi bakalım. Easy peasy. Ay ay ay. Nice. Bir full clear atıp base atmak istiyorum. İtem anlamında bayağı öne geçeceğim çünkü.
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
O bot kazanıyor. Güzel. Nasıl oluyor bilmiyorum ama Nautilus'un iyi oyun... Ya da onlar mı abarttılar acaba? Evet, onlar da abartmış olabilir.
Your team has destroyed a turret.
Nefes al sesine baksana kanka. Bunu seslendiren adam. Ya muhteşem ya vallahi.
An enemy has been slain.
Dın, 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 dın. Base atacağım şimdi. İtemim bitti. Can çalma çok var mı? A P, A D, A P, stun çok var mı? Yok ama Merkür daha iyi. Şimdi Merkür'ü aldım. Ne öneriyor? Hexdrinker. Mantıklı. Onun yerine ben bunu istiyorum ya.
An ally has been slain.
Bu daha mantıklı geldi şu an bana. Alamet oynayayım. Ee, top lane'imiz nerede ölmüş? Ben göremiyorum şu an cesedini. Nerede lan? Şurada mı? Aa, cesedi bulamıyorum. Bir ölü işaret olması gerekmiyor mu? Yeşil bir tane. Neyse, şu an işim gücüm var.
Aha. G G's. Şunu alayım hemen. Daha bu saatten sonra zor ya beni kesmeleri falan.
Your team has destroyed a turret.
Hala ne yapıyor ultisiz? Hmm, ejder mi var? Benim canım az bir tık da. E ile doldururum ya. Hatta şunu şuradan alayım. Şu kurtları. Buradan da dolar. Bunlar ne yapıyorlar? üç kişi kovalıyorlar G P'yi. Go abi, korkma ya. Bekle biraz. Abi ultim gelmedi. Direkt tek elim zaten. Stun'dan çıkamadım ki. Merkür'üm olmasına rağmen.
Ally has been slain.
Şuna bak. Çok fazla şey var. C C var. Hasar ne? Ortaya karışık. O zaman bu. Bizim engage'e ihtiyacımız var da Nautilus nasıl öldü bilmiyorum. Ultisi mi yoktu acaba? O olabilir bak. Fight yeni oldu çünkü. Vayne vur lan. Ha? Hele şükür amına koyayım.
Enemy has been slain.
Nice oğlum, vurun biraz ya. Korkmayın bu kadar. Karşı takım çok geride oğlum. Zed hariç hiçbiri kasılmamış. Kayle'nin ultisini aldığın anda fight'e kazanıyorsun. Bana da çok kaynak harcadılar zaten. Direkt buraya winlememiz lazım diye hiç sıkıntısız. Benim sadece canım azdı ve stun'dan çıkamadan tek yedim. Canım full olsa yine tek yemem. Güzel. İki, ikinci ejderimiz oldu. İki de alamet aldık. Hadi bakalım.
You have slain an enemy. Team has destroyed a turret. An ally has been slain.
Nice.
Unstoppable.
Buradan öl, şey, şey yapmadan çıktım ya ölmeden. dört.
Hmm, benim red falan çıkıyor. Ben bu ormanıma döneyim. Daha yap daha iyi yapabileceğim bir şey yok çünkü şu an. Kesebiliyor musun onu? Helal lan sana. Gerçekten helal. Xerath'ların şeyi var abi. Bir süreden sonra A P ya da A D carry'yi sadece ultiyle tekleyebiliyorlar bir A P sınırından sonra. Ben şey oynuyordum hatırlıyorum. Bu sezonun başı şey Ocak Şubat falan olması lazım. Çok uzun zaman önce değil. Jhin ne oynuyordum. Durumum da iyi baya. Skorum falan bayağı iyi. Ulan adam bir geldi ulti attı late game'de otuz dakika otuz falan. Fena da değildi durumu. İyi, iyiydi yani kill olarak falan. Öndeydi çocuk. Şuraya oynayalım. Lan bir geldi ulti attı. Hepsini tutturdu ama. Hepsini tutturdu, direkt öldüm. Direkt yattım aşağı. Ha bak Nautilus. Şunu kullanmaktan çekinme kanka. Yanında ben varım amına koyayım.
Rampage. Down. You have slain an enemy. Godlike. Double kill.
Güzel. Çok flash aldık. Ananı sikeyim, öldüm lan. Ananı. Ah be abi. Yaşayamadık.
Shut down.
Olsun olsun. Güzel maç oldu. Kolay maç oldu biraz. Ama karşı takımın kompu işte beni öldürebilecek şeye skill'e sahip değil. Late game'de belki. Gerçi öyle de çok öne düşmüş. Çok daha fazla öne düşmüş. Şey geri düşmüş olsaydım. Zaten geri düşmüştüm. sıfır üç falandım galiba. bir üç müydü? sıfır üç müydü? sıfır iki miydi? Darkin olana kadar eziyet çektik yine. Ha, normal artık ya. Darkin stay kasana kadar bir iki kere ölmek kabul edilebilir bence. Bir de düşük elo zaten. Ama de, tabii şeyi de yüksek elo'da o Darkin stack'ini ölmeden kasman lazım. O da benim işime gelmiyor. Çok uzun sürüyor.
So that's what dying feels like.
Ay ay ay. Bundan sonra Edge of Night alabilirim bu arada, biliyor musun? Hem can hem de lethality veriyor çünkü. Bayağı güçlü olurum. Şu an korkmam gereken hasar anlamında birisini görmüyorum. Ha belki on altı levelde Kayle ama bilmiyorum, Kayle bence beni hiçbir zaman kesemez. O zaman da Rus gömleğe çekerim. Eğer öyle bir şey yaşanırsa. Can çalma da olmadığı için karşı takımda can çalma engelleyici almadım. Anti-heal.
An ally has been slain.
Hmm. Bence girilebilirdi ya buraya. Baksana Tristan tek yedi zaten.
Dun, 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 dun. Ee, bu botu pushluyor. Şu da var. Beni görüyorlarmış. Ucubeler, bu kadar mı korkaksınız ya? Buraya görmüyorlar ama. Bundan kesin eminiz. Şimdi şu var.
Your team has destroyed an inhibitor.
İki kişi de orada. Biz bunu hızlıca alırız. Şu var mı şu? Oğlum burayı temizlesene. Orayı niye temizliyorsun amına koyayım ya?
Shut down.
Ah! Ah! Helal lan Nautilus. Neşe mi gidiyor lan? Ne yapıyorsun lan? Amık delisi. Güzel çaldın kanka. Tebrik ederim. Şu Orianna'yı burada yakalayamaz mıyım? Bunda niye Ghost var tam olarak? Ah! Çok abarttım. Çok abarttım. Fazla abarttık. Baksana en çok kule vurmuş. Ama bu bize Baron aldırdı bir tık. İki kişi kestim ya. Bir de oyaladım, o sırada Baron aldılar işte. Fena olmadı yani. Hasar ne olarak neymişim? Abi Kayle hiç vurmuyor. Hiç. Baksana kanka sıfır ama yüzde yirmi beş kule vurmuş hep hepsini baksana. Bu nasıl gerçek hasar atıyor lan kule? Öyle bir şey mi varmış? dokuz yüz true damage yemişim, şuna bak. Bunun da itemlerden yemişim. Şey mi bu? First strike mi? Yok. Ha, item pardon, ürün değil. Ya alam bulamıyorum. Alacak item bulamıyorum şu an gerçekten. Garip bir durum ama. Daha çok tek atayım diye şunu almayı düşünüyorum da. Yani Age of Night fena değil. Gerçi midlane'imiz bitirmiş oyunu kafasında zaten ya. Bir tane daha ejder'e ruhu geliyor.
Let's go make some corpses.
What's the hurry?
Shadows, perhaps. Order, not so much.
Yani böyle dive'layacak mıyız bunları? Dive'lamaya mı çalışacağız? Ne yapacağız? Bu şekilde oynayamayız çünkü. Dağılmamız lazım aslında.
Your team has destroyed a turret.
Ya gel, dur lan. Ben şu wave'i getireyim.
Cain weeps in the abyss between oblivions.
Tutamasınlar.
Idiot.
Idiot. Haydi amına koyayım. Aa, bende Nash yok. Lan şuraya birisi, Nash'li biri gitsin oraya.
Your team has destroyed an inhibitor. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
Yani avradını ya, ben niye abartıyorum bu kadar ya?
Your team has destroyed
O ölmedi mi bir de Z? Vay amına koyayım.
enemy double kill.
Trollemesem bitmişti biliyor musun şimdi?
Team has destroyed a turret.
Gerçi şu anda bitti galiba. Bilmiyorum, Zed'le birazcık kişisel problemlerim var diyebilir miyiz? <laughs>
Your team has destroyed a turret.
Ya bir de bir can kaçma durumu yok bende. Neden? Şu var ya. Devam ediyorum, anladın mı mesela onu? Kaç ulan? Ah be abi. Tutamaz, bence tutamazlar bak. Sadece Nash dursana şu an. Vallahi tutamazlar. Baksana. Ölüyorlar amına koyayım. Ha bu o burada ölmüş pardon. Kim ölmüş? Zed. Adam Zed'le Xerath'ı bir can bir canını azaltmış da sadece. Helal.
Slain.
E, ona gerek yoktu bence.
An enemy has been slain. An ally has been
Neşimiz bitti.
legendary.
I just
The enemy's inhibitor is respawning.
G G's. Kolay güzel maçtı. on beş efektifti aslında ama vermediler. Şimdi veriyorlar ama dakika yirmi sekizde. Neyse.
A summoner has disconnected. Victory!
G G.